Gündem Teknoloji'ye hoş geldiniz sevgili izleyiciler. Özellikle sel, deprem gibi doğal afetlerde ön plana çıkan kesintisiz güç iletim sistemlerinde jeneratörleri konuşacağız ve artık günümüzde yenilenebilir enerji kaynaklarında otomotiv endüstrisinde elektrikli araçlara yönelimle beraber enerji depolama sistemleri ve jeneratörleri bugün çok değerli bir konuk Teksan Yönetim Kurulu üyesi Ebru Ata Tuncer'den dinleyeceğiz. Ebru Hanım, hoş geldiniz diyorum. Deprem sürecinde hakikaten sizin sektör ne kadar kritik, insan hayatına dokunan bir sektör olduğu bir kez daha ön plana çıktı. Sadece elektrik değil, bir mobil baz istasyonlarının çalışma noktasında dahi jeneratörün önemi çok daha ön plandaydı. Dolayısıyla biraz bu sektörle başlayalım isterim. Gerek Türkiye'de gerek globalde ne kadar büyüklükteki bir sektörden bahsediyoruz ve yıllık büyüme oranlarına baktığımızda bu sektörün gelişimini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi bizim sektör dünya pazarında 15 milyar dolar civarında, Türkiye'de 300 milyon dolar civarında. Tabii biz maalesef ki felaketlerle beslenen bir sektörüz. Özellikle bu deprem, pandemi, Rusya-Ukrayna krizi, bunlar tabii bizim sektörün çok daha fazla öneminin anlaşılmasını sağlıyor. Keşke bunlar olmasa tabii ki de ama enerji hayatımızın en önemli kaynağı. Enerji olmazsa yaşam duruyor. Bunu depremle de çok acı bir şekilde tecrübe ettik. Dediğiniz gibi baz istasyonları çalışmadı, insanlar erişim sağlayamadı, ışık olmadığı için özellikle aydınlatma kuleleri, bizim de ürün gamımızda bunun aydınlatma kuleleri olmadığı için arama kurtarma çalışmaları dahi sağlanamadı. Dolayısıyla hayat aslında orada çok büyük bir tıkanma noktasına geldi. Dolayısıyla biz de bu noktadaki destekleri deprem bölgesinde de elimizden geldiğince her firma olduğu gibi biz de desteklerimizi sağladık. Ama çok büyük bir alandı tabii ki de. Bu alanın her tarafına yetebilmek mümkün değildi. Sektördeki bütün firmalar, hastaneler olsun, bütün kamu kurumları olsun servis, ücretsiz servis ve hizmet desteği sundular. Biz de dahil olmak üzere. Fakat bunun önceden planlanması gerekiyordu. İşte hep diyoruz, afet öncesi hazırlık süreci diyoruz. Bu süreci aslında çok akıcı bir şekilde daha iyi geçirmek, böyle bir felaketle karşılaştığımızda hazırlıklı yakalanmak daha hızlı hareket etmemizi sağlıyor aslında.
Evet, bu sistemlerin aslında kurulu olduğu noktalarda böyle istenmeyen, aniden gelişen doğal afetlerde çok daha hazırlıklı olunabiliyor. Diğer noktada da özellikle şunu da sormak istiyorum. Şimdi otomotiv endüstrisinde çok büyük bir dönüşüm var. Yayına girmeden önce onu söyledik. Jeneratör sektörünü de çok ciddi anlamda besleyecek olsa gerek. Ne dersiniz bu noktada?
Evet. Şimdi bizim jeneratör sektörü zaten Bu afet süreçleriyle beraber büyüme oranları %30 dolaylarına yükseldi. Fakat bunun yanında depolama sistemlerinden bahsediyoruz. Enerjinin depolanması aslında çok önem arz ettiği ortaya çıktı. Çünkü jeneratörler tabii ki de belli bir süre boyunca bu desteği sağlıyorlar. Enerji depolama sistemleri daha uzun süreçli voltaj regülasyonu sağlaması noktasında, arbitraj noktasında ve aynı zamanda da bu şarj istasyonlarına enerjinin depolanması noktasında çok önem arz eden bir konu. Biz de bu noktada zaten Ar-Ge projemiz kapsamında Teksan Energy Storage System, yani Teksan Enerji Dönüşüm Sistemleri olarak piyasaya sunduğumuz ürünümüz mevcut.
Evet, Türkiye'nin bu anlamda da çok ciddi bir potansiyeli olacak. Çünkü pazar yeni yeni olgunlaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunun altyapısı ve yan sanayi de beraberinde bu elektrikli araçlarla, otomotiv dünyasıyla beraber gelişecektir. Bunun arkasında da kuşkusuz ciddi bir Ar-Ge yatırımı olsa gerek.
Evet, evet.
Bu konuda neler yapıyorsunuz? Destekler yeterli mi? Finansmana erişim noktasında sıkıntılar yaşıyor mu üreticiler, yerli üreticiler?
Evet. Evet, şimdi aslında Ar-Ge her firma için, sadece bizim sektörümüz için değil, bütün firmalar için çok önemli bir gelişim noktası. Çünkü siz gelişmediğiniz sürece işinizi de ilerletemiyorsunuz. Biz aynı zamanda bir Ar-Ge merkeziyiz. Ar-Ge merkezimiz kendi şirketimizin içerisinde ayrı bir kartla girilen bir lokasyonda. Onlar her sene çok önemli TÜBİTAK TEYDEB projeleri yapıyorlar. Zaten hibrit jeneratör projemiz vardı. Bu da TÜBİTAK TEYDEB destekli bir projeydi. Onun yanında Turkish Time'ın her sene yayınladığı 250 Ar-Ge listesinde de her sene orada rakamlarımızı daha da üst seviyelere çıkartıyoruz. Tabii biz hem yerli motor üreticilerini de geliştirip hem aslında sektöre de katma değer yaratıp sektörü de geliştirmeye yönelik atılımlar yapıyoruz. Örneğin işte Yavuz Motor'la gerçekleştirdiğimiz bir yazılım projesi var. Yakıt enjeksiyon sistemini uyguladığımız. Bu da aslında daha verimli, daha emisyon düşük motorlar, daha verimli sistem çözümleri sunmayı sağlıyor. Bunun yanında yine Ford motorlarla beraber gerçekleştirdiğimiz yerli motor projemiz var. Bunları gurur kaynağı olarak söylüyorum çünkü gerçekten yerli piyasaya da katkı sağlamak açısından kıymetli ve bunları da sektörde ilk kazandıran firma, hani gururla söyleyebilirim ki biziz. Bunun gibi projelerin daha da çoğalması tabii ki de sektöre de önem kazandırıyor ve aslında buradaki arzı da kapatıyor. Talep arz dengesini de çok büyük bir katkı sağlıyor. Yaklaşık bu sene için, 2021 senesi için söyleyecek olursam 10 milyon TL civarında bir Ar-Ge harcaması gerçekleştirdik. Tabii ki de bu daha da yukarılara çıkması gereken bir rakam. Burada çok ciddi anlamda biz mühendislik firması olarak kendimizi ön plana çıkartıyoruz. Terzi işi çözümler yapıyoruz. Her müşteriye özel bir ürün aslında çıkartıyoruz. Ve aslında farklı olabildiğiniz noktada, müşteriye özel bir çözüm sunabildiğiniz noktada orada fark yaratıyorsunuz.
Müşterinin ihtiyacını anlamak çok daha kıymetli. Her projede farklı isterler oluyor. İşte bizim sektörün mesela en büyük problemi jeneratör çalıştığı zaman ortaya çıkar, ses çıkarmasıdır. Biz de o sesi azaltmak için akustik çözümler, yine aynı şekilde Ar-Ge destekli yaptığımız projeler var. Akustik anlamda daha düşük ses seviyelerini yakalamak anlamında ve bunu da hep geliştiriyoruz. Zaten bunun içerisindeki süngeri kendimiz üretiyoruz. Hani yine elektronik sistemler dedik. Onun yanında uzaktan izleme ve aslında kontrol sistemi dediğimiz, bu bizim işimizin teknik tarafı dediğimiz kısım var. Jeneratöre uzaktan müdahale edebiliyorsunuz. Yani bir yakıtta azalma olduğunda ya da bir arıza durumunda siz cep telefonunuzdan oradaki arızayı bile giderebiliyorsunuz. Bu çok büyük bir avantaj. Özellikle büyük sistemlerde, büyük büyük işte data center'lar olsun, işte maden, endüstriyel ürünlerde olsun, yine aynı şekilde hastaneler, bu tarz yerlerde muhakkak uzaktan kontrol sayesinde arızayı tespit edip oraya ekiplerimizi bile yönlendirdiğimiz durumlar oldu. Bunlar tabii katma değerler, sektörün içerisindeki katma değerleri. Her zaman gelişim, merak sektörde olmalı ki biz de gelişip sektöre değer katmalıyız.
Evet, yerli üreticimin de özellikle katma değerli üretime doğru yönelmesi bu anlamda da hem ülke için de ekonomide de ciddi bir katkı sağlıyor. Özellikle jeneratör sistemlerinde aslında siz biraz verdiğiniz daha <clears throat> pardon sessiz sistemlere göre ve uzaktan kontrol edilebilir.
Evet.
Aslında belki siz bir noktada ve üzerinde <clears throat> yazılımın da olduğu sistemlerden bahsediyoruz. Bu yöndeki Ar-Ge destekleri yeterli mi?
Hı hı.
Farklı neler yapılmalı, ne dersiniz?
Tabii TÜBİTAK TEYDEB destekli projeler yürüyor. Bunların tabii ki de teşvik oranlarının daha artması, en azından bu süreçlerin daha kolaylaştırıcı olması çok daha kıymetli. Yani bizim sektörde değilim, ben başka bir sektörden bir arkadaşımla konuştuğumda tabii bu projeler uzun soluklu projeler oluyor. Desteği siz projeye başlarken alıyorsunuz. Tabii maliyetler zamanla katlanıyor ve aslında sizin başta aldığınız destek çok da yeterli gelmiyor. Dolayısıyla bunların güncellenmesi, sürekli devlet tarafından desteklenmesi çok kıymetli. Bu tarz teşviklerle muhakkak ki çok daha güzel projeler olacak. Tabii ki de devlet destek sağlamıyor değil, orada çok kıymetli bir desteği var. Fakat bunları güncelleyerek devam ettirmesini biz arzu ediyoruz bu noktada.
Son olarak şunu da sormak isterim. Özellikle hangi yeni nesil çözümler çok ön plana çıkacak jeneratörlerde?
Hı hı. Şimdi yenilenebilir enerji çözümleri diyoruz aslında.
Yakın dönem.
Birazcık dünya yenilenebilir tarafa gidiyor. Yeşil mutabakattan bahsediyoruz. Karbon sıfır, sınırda regülasyonlar olacak, vergiler gelecek, ek vergilendirmeler olacak. Dolayısıyla işe birazcık yenilenebilir tarafı entegre etmemiz gerekiyor. Jeneratör sektörü Dizel ağırlıklı gidiyor. Doğalgaz da var. Doğalgaz kaynaklı jeneratörlerimiz de var. Bunun yanında yenilenebilir enerji kaynaklı hibrit çözümlerimiz var. Ve bunun gibi de aslında bu test dediğim enerji depolama sistemleri önümüzdeki süreçte daha çok konuşacağımız bir konu olacak. Çünkü burada çok ciddi anlamda gelişen ve açığı olan bir pazardan bahsediyoruz.
Çok teşekkür ediyorum ben de değerlendirmelerinizden dolayı. Hem jeneratör hem yerli üretim ve özellikle hangi yeni özellikler teknolojilerin içerisine entegre olacağı ve otomotiv dünyasında da bu dönüşümle beraber mobilite kısmında jeneratörler, enerji depolama sistemleri çok daha ön plana çıkacak.
Ben teşekkür ederim.
Burada yerlileşme, millileşme de bu açıdan çok kıymetli. Evet, bugün programımızın ilk bölümünde Teksan <clears throat> Yönetim Kurulu üyesi Ebru Ata Tuncer bizlerle beraberdi. Şimdi kısa bir haberimiz var. Haberin ardından da deprem döneminde yine ön plana çıkan bir teknoloji, giyilebilir cihaz ve akıllı saatleri özellikle konuşacağız. Ama öncesinde elektrikli ev aletleri sektöründen bir